Fem-i Muhsin Bölüm dört yüz elli yedi, Sayfa bin dört yüz elli. Bugün öyle gönüller var ki her sınıf kişinin halini görüyor ve anlıyor. En ileri olan kişinin de evliyanın da halini ve gönlünü görüyor ve anlıyor. Hepsini bir gönül içinde toplayan var. Ey evlat! Cennete gittiğinde telaş etme, yukarısını göremezsin. Yukarıdaki aşağıdakini görür. Eğer yukarıdakini görmek istiyorsan, o zaman bir mürşitte yetişeceksin buyuruyor. Görmezsin ama bilirsin. O zaman talepkar olursun. Allah'ım beni rahmetinle sevindir. Daha güzellerini lütfet. Senin rahmetin bol, ihsanın bol dersin ve Allah'ın ihsanını beklersin. Ama göremezsin. Çünkü sen o seviyede değilsin. Kişi dünyevi ilim yapmış ama ne onu görüyor, ne diğerini görüyor. Kem ahlak ile kemaliyet olmaz deniyor. Bugün İslamiyet'i getirip kadına ve kadının giyimine bağladılar. Kadının açılması ve kapanması üzerine İslamiyet'i kabul edip dinin esası olan imanı bir kenara koydular ve boyuna tartışıyorlar. Sen kadına doğru ilmi ver, kadın ne giyeceğini bilir. Allah aşırı şeyleri sevmez. Bugün bir kişinin giyimini değiştirdiğinde onun imanı değişmez. Kafasındaki bilgiler değişmez. Esas olan insan duygularını öğrenmek gerekir. Bu, vücut kitabını okumakla öğrenilir. Bu da daha önce vücut kitabını okumuş bir ilahi rehberle Allah bunu sana öğretecek. Herkesin his ve duygularını aynen kabul edeceksin. Bazı kişiler vardır, neşenin içkide olduğunu zannederler. Manevi kişilere içki zevk vermez, neşe duymaz. Sigara ise faydası hiç olmayan ve zararı da çok olan bir şeydir. Vücuttaki savunma sistemini sinsice yok eder. Zaman içinde de bağımlılık yaratır. Bu konuda aşırılık ve tutku kişinin hür olmasını engeller. Haya, edep imandandır. İslam edeptir. Peygamber Efendimiz, ben ahlak-ı ilahiyeyi ikmal için geldim buyuruyor.
Ahlak maddi ve manevi bir bütündür. Manevi ahlak, imanda doğruluk, inançta doğruluk ve İslami doğrulma, din hususunda doğrulmadır. Zahiren de yaşam ahlakı, aile hayatı, ticarette de ahlaktır. Doğru adam daima kredisi olan adamdır. Ödemeleri muntazamdır. Sözlerine sadıktır. Onun hali öyle güven sağlar ki ne zaman mal veya hizmet istese, ihtiyaç duyduğunun ötesinde daima bulur. Maksat bankadan kredi almak değil, piyasadan kredi almaktır. Akıllı kişi doğru kişi olmayı ister. O zaman verilen krediyle bilgisi doğrultusunda başkasının sermayesini kendi sermayesi gibi kullanır, hem kazandırır hem de kazanır. Sevgili Efendimiz, dürüst tüccarın kanı şehitlerin kanı ile tartılacak ve daha ağır gelecektir buyurmuştur. Peygamber Efendimiz ticaret yapmıştır ve ticaretin ne olduğunu en iyi bilendir. Edep, edepsizin edepsizliğine tahammül göstermektir. Bu hal onu siler, edepsizlik ona kalır ve edebi mahcubiyet içinde olur. İnsan böyle olmamalıdır. Hürriyet, alnın açık ve dik olmasıdır. Bu yüzden manevi ve maddi borçların ödenmesi gerekir. Duygusal bakımdan dahi borçlu olmamalıyız. Allah'ımız her zaman Peygamberimize arzu ve dilek buyurmuştur. Eğer bu sözü anlamadıysan sakın itirazda bulunma. Yani Rabbimiz her an Peygamberimiz vasıtasıyla Deryayı Nuru Muhammed ile bütün alemlere feyiz verir. Kişinin Allah'tan doğrudan ayrıca bir talepte bulunması olsa dahi ilahi tertip içinde zuhur eder. Çünkü tekmil isimler Allah'ındır ve o isimlerden görünen kendidir. Nitekim İblis, Adem ismini kabul etmedi. Ancak Allah'ımız Adem ismiyle görünmeyi arzu etti. Eğer her isimden görünen Allah'ın olduğunun bilinci içinde hareket edersek, o zaman ikilik ortadan kalkar ve tevhid-i hakiki zuhur eder. Varlıklar Deryayı Nur Muhammed ismiyle yaratıldığından, varlıklar üzerindeki hallerinden Deryayı Nur Muhammed'in haberi vardır. Yani Allah'ımız doğrudan Deryayı Nur Muhammed ile tecelli eder. Bu tecelliden Deryayı Nur Muhammed'in haberi vardır. Ama tecelli Allah'a aittir.
Bu durumda Deryayı Nur Muhammed'i kabul etmemek terbiye dışıdır. Sevgili Efendimiz'i kabul etmemek kişiyi ilahi ahlakta eksik bırakır. O zaman bu ilahi ahlakı ikmal edecek, sonra ahirete intikal edecektir. Yani bunu öğretecekler. Sonra Hakk'a yürüme imkanı bulunacak. Yoksa zahmet çeker. Burada dünyada bunun talimi yapılmaktadır. Kul öldüğünde uyanır ve dünya hayatını rüya gibi görür. Bir anda bu hakikati ilahiyeye vasıl olur. Benim peygamberim Hazreti Muhammed'dir. Ellerinden ve ayaklarından öperim. Yürüdüğü yolun tozu olurum. Çünkü biz ondan hasılız. Hazreti Muhammed'i kendi vücudumu sevdiğimden daha çok seviyorum. Bu vücut onundur zaten. Bir kardeş manasında güneş geldi ve Hazretimde kayboldu. Gümüşten bir dere akıyor. Muhittin Arabi Hazretleri gümüşü göstererek zatiyet budur diyor. Güneş de zatiyettir dedim. Bunun üzerine evet, güneş de zatiyettir dedi diyor. Muhittin Arabi Hazretleri Fütühat-ı Mekkiyesinde bir mana gördüm. Bir altından ve bir gümüşten bina gördüm. Altından olan velayete, gümüşten olan peygamberliğe işarettir. Hatta birer tuğlası eksiktir diyor. Orada gördüğü altın zati velayete işarettir. Gümüş nübüvvettir, peygamberliğe işarettir. Bugün bunların tasdiğini görüyoruz. Sayfa bin dört yüz elli üç.